Hayır hayır, bu böyle olmayacak. Gidip fakirden yardım istemem lazım. Of ya, fakir umarım bana yardım eder. Çok kötü durumdayız.
Hey sen vergini ödeyeceksin yoksa ölürsün. Al bakalım seni sersem.
Hayır ya, olamaz. Şehrin kontrolünü kaybettik. Bu insanlardan kurtulmamız lazım. Fakir umarım bize yardım eder. Şehrin yeni sahipleri insanlara çok kötü davranıyorlar.
Hey sen arabadaki dur dur dur.
Hı, ne oluyor? Neden durdurdunuz beni?
Sen bu arabanın vergisini iki aydır ödememişsin.
Evet, ödemedim. Kimse benden istemedi ki.
Ödemek zorundasın. Bu yüzden aracına el koyuyorum. İn bakalım aşağıya.
Hı, ama nasıl? Olamaz, bu haksızlık.
Sana arabadan in dedim. Hergele in bakalım. Buna el koyuyorum. <laughs>
Hayır ya, hayır. Arabamı geri verin. Olamaz.
Yok yok, bu iş iyice çığırından çıktı. Bunu çözse çözse fakir çözer. Gidip ondan yardım isteyeceğim.
Zengin abi ne yettik de geldik ya. Şuraya bak, mis gibi tatil yapıyoruz.
Evet evet fakir, bu tatil ikimize de çok iyi gelecek.
Kerem komiser iyi ki bizi şehirden kovmuş ya. Şuna bak, kafamızı dinliyoruz.
Evet evet, başta üzülmüştüm ama şimdi asla o şehre geri dönmem.
Niye döneyim abi, deniz, kum, güneş, her şey çok güzel.
Fakir, işte sonunda buldum sizi. Fakir, fakir.
Hı, ne oluyor abi ya, şehirden gittik hala Kerem komiserin sesi kulaklarımda çınlıyor.
Evet evet fakir ya, ben de duyuyorum. Kerem komiserin sesi hala kulaklarımda. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Fakir, ben buradayım zaten. Alo, bana bakın, buradayım.
Hı, Kerem komiser ne işin var senin burada, ne yüzle geldin ha, ne yüzle?
Evet Kerem, sen bizi şehirden kovmadın mı? Şimdi ne yüzle yanımıza geliyorsun?
Zengin, fakir, abi acilen yardımınıza ihtiyacımız var. Şehrin tapusunu kaybettik.
Eee ne yapalım bize ne, sen oradan kovmadın mı bize? Biz artık o şehirde yaşamıyoruz.
Zengin, fakir, abi ne olur yardım edin. Şehrimiz çok kötü bir yer haline geldi. İnsanlardan sürekli vergi alıyorlar.
Allah Allah, kim alıyormuş ya, kim o kim?
Evet ya, kimmiş o bizim şehrimizde vergi alan?
Bilmiyorum fakir, patronu bir türlü bulamıyorum. Şehrin sahibini arıyorum. Bu yüzden yardım istemeye geldim sizden.
Bilemedim şimdi ya zengin, ne yapsak abi, yardım etsek mi Kerem komisere?
Vallahi fakir ben de bilemedim, ne güzel tatildeydik ya.
Zengin, fakir, abi ne olur yardım edin. Şehre geri dönün. Şehrimize saldıran şehrimizin başkanını bulalım.
Tamam o zaman, madem çok ısrar ediyorsun sana yardım edeceğiz.
Yaşasın be, adamsınız. Korkunç çukurda şehre bunu yapanları bulmaya çalışacağız. Sorgulayacağız onları. Gelin bana yardım edin.
Oo, korkunç çukurda sorgulama mı? Tamam der, ben geliyorum.
Aynen öyle, ben de geliyorum, çok eğlenceli olacak.
Evet evet, ben zaten şüphelileri hazırladım. Sadece sorgulamak kaldı. Hadi yürüyün. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi şehrimizin tapusu çalındı ve kimin çaldığını bilmiyoruz. Yani şehrimizi ele geçirdiler. Biz de burada sizlerle birlikte buradaki şüphelileri sorgulayacağız ve şehrimizin tapusunu kimin çaldığını bulmaya çalışacağız.
Sorguladığımız şüphelilerden suçlu bulduklarımızı çukurun dibine göndereceğiz ve onları cezalandıracağız. Sizler de tabii ki bunları yaparken bana yardımcı olacaksınız arkadaşlar. O yüzden sakın video bitmeden videodan çıkmayın. Şehrimizin tapusunu kim çaldı? Şehre bunu kim yapıyor? Bu kötülükleri kimin yaptığını bulacağız arkadaşlar. Burada birbirinden farklı şüpheliler var. Sizlerle birlikte sorgulayacağız. Ben en çok açıkçası bir kişiden şüpheleniyorum. Siz de en çok kimden şüphelendiğinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız sorguya başlayacağız. Tabii ki bu sorgulamada fakir ve zengin de bana yardım edecekler. Ve hep birlikte suçlu kişiyi bulacağız arkadaşlar.
Aynen öyle Kerem komiser, güveniyoruz sana.
Evet Kerem, güveniyoruz sana, hadi yaparsın.
Sorgumuza başlıyoruz. İlk olarak Haloa var burada. Haloa söyle bakalım, şehrin tapusunu sen mi çaldın?
Ula oğlum ben şehrin tapusunu neden çalayım oğlum?
Neden olacak? Şehre sahibi olmak için. Şehri ele geçirdin. Sen yaptın değil mi? Doğruyu söyle.
Ula oğlum şehrin tapusunu çalsam traktörle mi gezerim oğlum? Kendime lüks bir araba alırım.
Aslında Haloa doğru söylüyor arkadaşlar. Şehrin tapusunu o çalmış olsaydı çok zengin olurdu yani. Böyle ezik kıyafetler giymezdi.
Ula oğlum ezik mezik ayıp oluyor ha.
Arkadaşlar sizce Haloa suçlu mu? Onu çukura gönderelim mi yoksa serbest mi bırakalım? Yorumlarda yazın.
Kerem komiser bence Haloa yapmamıştır ya, gönder onu gitsin.
Aynen öyle oğlum, ben suçsuzum, bırakın beni gideyim.
Tamam tamam, zaten yorumlarda da senin suçsuz olduğunu söylemişler. Haloa gidebilirsin. Arkadaşlar ilk önce Haloa'yı sorguladık ve suçlu değilmiş, gönderdik. İkinci sırada Baldi var. Baldi söyle bakalım, şehrin tapusunu sen mi çaldın? Tapuyu nereye koydun?
Ben tapuyu falan çalmadım, ben öyle bir şey yapmam.
Vallahi ben onu bunu bilmem Baldi yani. Çocuklara yaptıklarını biliyoruz, sen kötü birisin.
Evet, çocukları dövüyor, onlara kötü davranıyor olabilirim ama ben yapmadım.
Arkadaşlar Baldi bana açıkçası hiç inandırıcı gelmedi. Belki de şehrin tapusunu Baldi çalmıştır. Siz ne diyorsunuz? Onu atayım mı yoksa atmayayım mı?
Kerem komiser dur, beni atarsan öğrencilere kim eğitim verecek ha?
Kerem komiser Baldi doğru söylüyor. Eğer onu çukura atarsan çocuklara kim eğitim verecek?
Evet ya doğru, öyle bir şey de var. O yüzden tamam tamam Baldi seni atmıyorum. Sen gidebilirsin, hadi okula git.
Çok teşekkür ederim, gidip öğrencileri döveceğim.
Evet arkadaşlar Baldi'yi de gönderdik. Suçluyu bir an önce bulmamız lazım. Şöyle sıradan devam edelim. Burada tuvalet kafa Hasan var. Onun yanında Sonic var. Sonic'in burada ne işi var ya? Sonic doğruyu söyle. Tapuyu sen mi çaldın? Şehre sen mi saldırdın?
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Ben çok masumum.
Vallahi böyle masum görünenlerden korkacaksın asıl.
Hayır abi, gerçekten ben bir şey yapmadım. Ben suçsuzum. Bırakın beni gideyim.
Arkadaşlar sizce Bebek Sonic doğruyu mu söylüyor? Suçsuz mu? Onu çukura atayım mı yoksa atmayayım mı? Yorumlara yazın.
Ne olur beni atmayın. Ben çok sevimli, çok tatlı Bir Sonic'im.
Tamam Sonic, eğer takipçilerimiz seni atmak istemezse atmayız. Söyle sıradan devam edelim biz. Burada Hanzo var arkadaşlar, belki de Hanzo yapmıştır. Hanzo söyle bakalım, şehrin tapusunu sen mi çaldın?
Hanzo suçsuz olmak, ben hırsız olmamak.
Sana nereden güveneceğiz Hanzo, belki de sen çaldın tapuyu yani, bilemeyiz ki.
Ben suçsuz olmak, ben kimseye zarar vermemek.
Arkadaşlar bizim Hanzo zaten yarım akıllı, kesin böyle bir şey yapamamıştır yani, yapmaz böyle bir şey değil mi Hanzo?
Evet, ben hırsızlık yapmamak, ben iyi biri olmak.
Tamam tamam Hanzo, ben sana güveniyorum, sen de yapmamışsındır, sen de gidebilirsin, yürü bakalım. Vallahi arkadaşlar herkesi gönderdik, suçluyu hala bulamadık, şüphelilerimiz de gitgide azalıyor, şu palyaçoyu bir sorgulayalım. Hayır ben bir şey yapmadım, bırakın gideyim. Yok öyle ya ama hemen gitmek var mı öyle? Benim gitmem lazım, şehirde hırsızlık yapacağım, bırakın. Ne, hırsızlık mı yapacaksın? Arkadaşlar itiraf etti, belki de tapuyu da o çalmıştır. Salak mısın Kerem komiser? Şehrin sahibi olsam neden hırsızlık yapayım? Aa o da doğru ya, ama sen bana nasıl salak dersin ha? Arkadaşlar ben bunu çukura gönderiyorum ya, çok saygısız bu. Yürü bakalım, salak kimmiş göreceksin. Aldım şöyle elime, attım arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Burada bir tane uzaylı var. Ben bu uzaylıdan da bayağı bir şüpheleniyorum. Uzaylı doğruyu söyle, şehrimizin sahibi sen misin? Tapuyu sen mi çaldın? Şehrimizi istila etmek için uzaydan geldiniz değil mi?
Hayır, biz öyle bir şey yapmadık. Ben masum bir uzaylıyım.
Hadi bir oradan, masum uzaylı mı olur? Uzaydan niye şehrimize geliyorsun? Ne işin var bizim şehrimizde?
Ben sizin şehrinizi çok sevdim, gezmeye geldim.
Hadi bir oradan, gezecek başka yer mi kalmadı da ta uzaydan bizim şehrimize geliyorsun ha?
Gerçekten ben suçsuzum, ben turistim, turist.
Vay be arkadaşlar, görüyor musunuz? Şehrimiz o kadar ünlü ki uzaydan bile turist geliyor şehrimizi gezmek için. <laughs>
Evet, ben turistim.
İyi bakalım uzaylı, öyle olsun. Arkadaşlar artık ben en çok şüphelendiğim kişiyi sorgulamak istiyorum arkadaşlar. En çok şüphelendiğim kişi buradaki mutant kolları olan Üvey Baba. Üvey Baba söyle bakalım, şehrimize sen mi saldırdın? Şehrimizin tapusu nerede?
Evet, ben bu şehrin başkanıyım ve size emrediyorum. Beni derhal bırak.
Hı, evet arkadaşlar, aradığımız suçluyu bulduk. Üvey Babaymış. Bize niye böyle yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
Bu şehrin tapusu artık bende, yani bu şehir benimdir.
Kerem komiser adam doğruyu söylüyor.
Yani mantıken doğru arkadaşlar. Şehrin sahibi o olduğu için istediğini yapabilir.
Evet, istediğimi yapabilirim. O yüzden şimdi seni cezalandırıyorum.
Ne? Nasıl yani? Sen beni nasıl cezalandırıyorsun? Böyle bir hakkın mı var?
Evet, ben senin patronun sayılırım. Şehrin sahibi benim.
Arkadaşlar doğru ama bu videoya on bin like gelirse şehrimiz geri tekrardan bizim olacak arkadaşlar. O yüzden tek yapmanız gereken like atmak.
Hayır, kimse like atmasın. Hayır.
Arkadaşlar bunun tek yolu like atmanız. Lütfen like atın, abone olun, şehrimizi geri alalım, gücümüzü gösterelim.